Değil.
Ya. Yiğit Ali tung sa hu ta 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 din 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 din. Arkadaşlar like at. Oo, Yiğit Ali araba aşırı güzel. Yiğit Ali ben çok merak ettim. Bir tane maça gir. Bir tane maç aç. Çok merak ettim bunu. Çok aşırı merak ettim. Yiğit Ali bu arada araba çok güzelmiş değil mi?
Evet.
Bir de bu Yiğit Ali araba yeni çıkmış. Tum tum. Yiğit Ali benim diğer ki o arabam mı daha iyiydi yoksa bu arabam mı daha iyi? Yiğit Ali sen Yiğit Ali hani senin bu araban var ya, senin böyle araban var ya, bu araban var ya, Lamborghini.
Evet.
Onu sen Fortnite'te de aldın mı?
Aldım aldım.
He Yiğit Ali eskiden ben, evet Yiğit Ali eskiden sen almıştın, sonra ben de onu takmıştım değil mi?
Aynen.
Tamam. Tamam şimdi anladım. Of hadi hadi. Bu 3 vs 3 mü ya? Neden bu 3 vs 3?
Tamam hepsini açtım. Açın. Açın.
Yiğit Ali bu araba aşırı hızlı gidiyor. Yiğit Ali bu araba aşırı hızlı gidiyor. Benim araba aşırı hızlı gidiyor. Gördün mü?
Yok bir hızlansana.
Oha! Eski arabamdan iki kat daha iyi olabilir ya. Eski arabam da iyiydi. Yeter eski arabam mı yoksa bu arabam mı?
Aa hızlı bak.
Yeter eski arabam mı yoksa bu?
Bu.
Bu mu?
Aynen. Bu ne ya?
Yiğit Ali arkasında da Çince yazı yazıyor. Çin bilen yapar. Çince bilen kim ki burada? Tung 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 sa
Sahur. Oğlum.
ta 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 sahur dindi.
Yok ben gitti.
Ya ben bu araba yeter, bu araba durmak bilmiyor. O kadar hızlı ki araba. Oha uçtu az önce araba.
Tung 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 sa ta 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 sa din din
Ballerina, ballerina, ballerina.
Tung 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 sa ta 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 sa din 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 dun ma din.
Ballerina, ballerina.
Bu arada ben şu Vakurbayt'ı engelledim.
Neden?
Çocuk küfür etti bana.
Ya.
Arkadaşlar video beğenin. Olmaz bir sal lan. YouTube çekiyorum lan.
Dur.
Neyse dur. Şunu gruba davet edeceğim bekle. Din din din. Alo YouTube çekiyorum. YouTube. O yüzden demek istediğim.
Diğer hesaptan ben de geleyim mi?
Direkt hesaptan gel. Ama küfür edersen yemin ediyorum engellerim.
Tamam. Tamam.
Şu Vakurbite gibi küfür etmesin de.
Aynen.
Vakurbite bana Kakalı Kuzey Pro 52 diyor ya. Kakalı Kuzey Pro 52. Ya. Aga ya Fortnite ne zaman açılacak değil mi?
Hakikaten.
Yeni bir şarkı buldum. Fortnite'ın geri ver ver ver. Fortnite'ımın sunucunu ver ver. Fortnite açılsın Fortnite sunucumu geri ver ver ver. Fortnite sunucumu geri ver ver ver. Arkadaşlar like at abone ol, like at abone ol. Nükleer Yazın YouTube kanalına abone oldun mu?
Seninkine mi?
Evet.
Ben aboneyim de zaten. Kanka ben YouTube kanalı açtım. Kaç aboneyim tahmin et.
Kaç? 3.
44.
Ha, ismi ne? İsmi ne?
Sana söylerim videodan sonra.
Söyle söyle hadi hadi.
Yok.
Oğlum lan yalancıya bak.
Yeah.
Yok video lan.
Oğlum sen ne diyorsun lan? Benim 61 abonem var. 61 abonem var. Oğlum lan sıkıyorsa adını söyle. Sıkıyorsa adını söyle. Arkadaşlar inanmayın ya. Sıkıyorsa adını söyle lan. Sıkıyorsa adını söyle.
Video sonunda gösteririm.
Arkadaşlar video benim.
Hadi herkes yalancı nükleer gezgin desin. O kadar yalancı ki. Arkadaşlar inanmayın, YouTube kanalı bile yok.
Yazayım mı?
Söyle, söyle. Tam yaz.
Var belki.
Yaz.
İnanma sanki.
Hadi at at.
Bana da at.
Sen nerede lan?
Hadi at, sıkıyorsa at. Edit BS.
Nükleer gezgin bana da at. Oha.
Edit BS adı. Edit BS. Edit BS. Ay az nükleer gezgin söyle söyle.
Hadi davet edin ya.
Nükleer gezgin söylesene.
Yazdım ya. Davet edin yoksa çocuk diye bağırırım.
Ya
Davet edin yoksa çocuk diye bağırırım.
Bağır bağır. Davet etmeyeceğim. Like atın, abone olun arkadaşlar.
Nükleer gezgin sanki inandık.
Cidden ya, o kadar inandırıcı ki.
Oğlum arkadaşlık isteyen yaptım.
Ya nükleer gezgin dans etme turdayız.
Gruptan attım ya şunu. O kadar yalancı ki bir de YouTube kanalım var diyor. Ama benim var değil mi Yiğit Ali?
Aynen.
Arkadaşlar bence bu videonun sonu olabilir mi Yiğit Ali? Arkadaşlar like attıysanız like attınız, abone oldunuz, sıkıntı yok. Ve arkadaşlar hepinize bay bay diyorum.
Videoya devam ki.
Like atın, abone olun ve bay bay.